Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda mikro:bit yardımıyla sokak lambası uygulaması yapacağız. Bize gereken malzemeler 2 adet timsah kablo, diğer adıyla krokodil, 1 adet led ve mikro:bit kartımız. Ben devremizi kurdum. Siz de videoyu durdurup hemen kurabilirsiniz. Hazırsanız kod bloklarımızı oluşturmaya başlayalım. İlk olarak temelden her zamanı alıyorum. Mantıktan eğer ise değilse'yi alıyorum. Bir daha mantıktan karşılaştırma bölümünden küçüktür'ü alıyorum. Input bölümünden ışık seviyesini alıyorum ve ilk sıfıra koyuyorum. Karşıyı 10 yapıyorum. Gelişmiş bölümünden gelişmişe tıklıyoruz. Burada pinler çıkıyor. Burada dijital P0 değeri bloğumuzu alıyoruz. Bunu 1 yapıyoruz. Duplicate yapıp bu alta koyuyoruz ve bunu da 0 yapıyoruz. Kod bloklarımız da bu kadardı. Çok kolay. İndire tıklıyoruz arkadaşlar. İndirme işlemimiz tamamlandı. Elimi koyuyorum. Gördüğünüz gibi yandı daha demin. Bakın görüyor musunuz? Karanlık olduğunda yanıyor. Elimi çektiğimde ise arkadaşlar karanlık olmadığı için, ışığımız yandığı için bu arkadaşlar yanmıyor. Ama karanlık yaptığımda yanıyor gördüğünüz gibi. Bu videom buraya kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.